Bir omuz farklı nedenlerden dolayı diğerinden daha aşağıda olabilir. Birçok kişi omzun bir tarafa çantasını taşıdığı için düştüğünü düşünür. Bu doğru değil. Evet, bunun etkisi var. Ama bunun dışında biyomekanik faktörler de var. Örneğin, göğüs karın diyaframı bir tarafta gerilirse, bu tarafta fasyal zincirin kası kısalır ve omuz aşağıya iner. Yani sorun diyaframda. Ayrıca bu, pelvisle ilgili bir problem de olabilir. Pelvik taban gergin olduğunda, kemiklerde bir disfonksiyon olduğunda pelvis kaymaya başlar. Yani pelvis bölgesinde bir burulma oluşur ve bunun sonucunda vücutta böyle bir burulma meydana gelir. Sebep iç organlarda da olabilir. Örneğin, kişi zatürre geçirdiyse ve akciğerlerinde, mesela bir tarafta sorun varsa, o akciğer büzülür ve büzülmüş akciğerde omuzu aşağıya çeker. Ya da örneğin bağırsaklarla ilgili bir sorun olabilir. Eğer bağırsaklarda bir yerde sorun varsa, örneğin ülseratif kolit ya da başka bir şey, o tarafta da omuz aşağıya iner. Ve bu da her şey değil. Bir de psikosomatik etkenler var. Yani örneğin pelvis bölgesinde yerleşmiş korkular da omuzun aşağıya düşmesine yol açabilir. Ya da mesela kişi çok öfkeleniyor ve sinirleniyorsa karaciğeri gerilir. Bu da omuzun aşağıya inmesine sebep olur. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? Aşağıdaki gönderide oku. Beğen ve abone ol.